Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen ve rekortmen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni set paylaşımları getirmeye devam ediyorum. Dizi heyecan ve merakla izlenmeye, hayran kitlesi toplamaya devam ederken ünlü oyuncularımızdan da birbirinden eğlenceli paylaşımlar gelmeye devam ediyor. İşte set çekimlerinden oyuncularımızın yepyeni karavan paylaşımları geldi. Dizinin sevilen karakterini canlandıran Sahra Şaş'tan muhteşem karavan paylaşımlarını sizler için getirdim. Karavandan Sahra Şaş'ın kamera arkası oyuncularla birlikte eğlenceli görüntülerini yayınlamaya devam edeceğim. Uzak Şehir dizisi kategorilerde birinci seviyeyi korumaya devam ediyor. İşte gelecek sezonu da onay kazanan Uzak Şehir dizisi merak ve ilgiyle izleniliyor. Hayranları sete akın eden Uzak Şehir dizisi oyuncularıyla adından da söz ettiriyor. İşte ünlü ve sevilen oyuncuları bir araya toplayan Uzak Şehir dizisinin birbirinden güzel, birbirinden yakışıklı oyuncularından muhteşem paylaşımları sizler için yayınlıyorum. Setten eğlenceli ve renkli paylaşımlar yapan oyuncularımızın yeni görüntülerini, muhteşem karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin oyuncularından gelen yeni set paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini anında kanalımda bulmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Diziye yeni oyuncu da dahil oldu. İşte Alya'nın annesini canlandıran Nursel Köse diziye katılıyor. Alya'nın annesini Fikriye karakteriyle canlandıran Nursel Köse bu hafta dizide olacak. Bakalım dizide neler yaşanacak. Sizler için yeni haber ve bilgiler iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.